Ee, bu arada kızlar şimdi e, yüzümü sabitleyeceğim. Yüzümü sabitlerken de şöyle bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, bir sayfa keşfettim. picodi nokta com diye bir sayfa keşfettim. Biliyorsunuz ben sürekli indirim kodlu siteler buldum mu yapışıyorum. Size de haberdar ediyorum bu tarz siteler buldum mu size. Ee, site böyle şöyle ilerliyor. Ee, atıyorum Mavi'den, internet sitesinden bir şey alacaksınız ama işte Mavi'de herhangi bir indirim yok ama siz indirimli almak istiyorsunuz. Ee, oraya giriyorsunuz, orada Mavi'nin işte ya Mavi uyarlamış olduğu bir indirim kuponu oluyor ya da işte ne bileyim bir kod oluyor, bir bir şey oluyor. O tarz o kodları alarak atıyorum Mavi, Koton, Pull and Bear vesaire o tarz yerlerden, ne bileyim Trendyol, bu tarz böyle internetten satış yapan yerler için de sadece internetten satış, satış ve konuşalım. Sadece internetten satış yapan ya da normalde işte gidip de kendimiz de mağazasından alışveriş yapabileceğimiz yerler için, yani birçok marka için böyle bir kod belirleyen bir site. Ben bu siteyi çok beğendim. Kendim de genelde bu tarz yerlerden alışveriş yapmayı seviyorum. Böyle aklınızda bulunsun dedim. Ben severim böyle şeyleri, bilirsiniz. Siz de isterseniz bu tarz aşağı linkini bırakacağım bu arada. Aşağıdaki linke bence mutlaka bir tıklayın. En azından herhangi bir marka bile olsa, hani mesela atıyorum bu saydığım markaların hiçbiri dikkatinizi çekmiyorsa bile kendi dikkatinizi çeken birçok marka vardır biliyorum yani. Çok fazla seçenek var. Bir kere girip bakın, bence büyük ihtimal yüzde doksan sizin sevebileceğiniz markalar ve fırsatlar çıkacaktır önünüze. Bugün de zaten biliyorsunuz yine internetten almış olduğum alışverişlerimle bir kombin hazırlayacağım. Bu da böyle cabası oldu. Şimdi gözlere geçelim isterseniz. Gözlerde de The Balm'ın Voyage iki paletinden yardım alacağım. Şurada çok sevdiğim bir renk var. Böyle e, Tervetula diye geçiyor büyük ihtimal. Çok seviyorum bu rengi. Çok güzel bir ısıtma rengi. Tek başına da çok güzel uygulanır. Bunu böyle kriz bölgeme geçiyorum. Aynı şey fırçada hiç ürün almadan biraz da böyle kirpik dibime, alt kirpik dibime getiriyorum. Bu makyaj hem her şeye uyabilecek bir makyaj, her kıyafete. Hem şık bir makyaj hem de çok basit bir makyaj. Şimdi paletteki buradaki bu yeşil rengi alıyorum. Kirpik diplerime şuradaki yeşil renk getiriyorum. Alt kirpik diplerime. Göz uçlarıma böyle bir ten rengi, daha doğrusu beyaz bir kalem uyguluyorum.
Şimdi kirpiklerimi kıvıracağım. Bunun için bir kirpik kıvırıcısından yardım alıyorum ve Farmasi'nin Deep Black Full Volume maskarasını uygulayacağım. E, Farmasi ürünlerini nereden alabileceğinizi soruyorsunuz. Şuraya bir isim yazacağım, Instagram adresi. Oradan alabilirsiniz. Aşağıya da tekrar hesabın adını bırakıyor olacağım. Ben hep oradan alıyorum. Şimdi kaşlarıma geçiyorum. Kaşlarımda yani değişen herhangi bir şey yok. Kaşlarımı sabitlemek için Pastel'in bu ıı, eyebrow maskarasını kullanıyorum. Yüzüm için, yüzüm için ne ya? <laughs> Yüzüm için Farmasi'nin bu terracotta pudralarından sıfır sekiz numaralı bu e, bronzer olarak kullandığım, hatta kontür olarak kullandığım bunu kullan bu pudrayı kullanacağım diyebilirim. Çok güzel bir şey. Ben çok beğendim. Böyle sim sim durduğuna bakmayın. Ben böyle ürünlerden korkardım. Hani bunu nasıl uyguluyorlar falan diye ama bu tam bir kontür rengi. Böyle sıcak durduğuna bakmayın. Gerçekten bu zamana kadar kullandığım en kontüre uygun ürün bu bence. Aydınlatıcı olarak da bu aralar şöyle bir combo yapıyorum. Aslında buna bir The Balm Merule ekliyorum ama artık videoda onu eklemeye yüzüm olmadı. Yani bir aydınlatıcı için üç farklı şey kullanıyorsun demeyin diye. Clinique'in bu baştaki beyaz farı, bir de bu e, Farmasi'nin ne bu? sıfır yedi numaralı bu lila farı ile bu ikisini karıştırıyorum. Mükemmel bir aydınlatıcı oluyor. Lila yansımalar yapıyor ve o kadar güzel ışıldıyor ki bayıldım. Biliyorsunuz bir de bu dönemler böyle lila aydınlatıcı falan çok moda. Böyle kendiniz bu Farmasi'nin e, pudrasını alıp elinizdeki The Balm'la karıştırıp, büyük ihtimalle hepinizde vardır The Balm. Böyle bir lila highlighter yapabilirsiniz. Ah, şunun renginin güzelliği. Bu arada söylemeyi unuttum. Pastel'in yirmi numarasını uygulayacağım dudaklarıma da. Ve makyajım bitti. Bu makyajı ben gece de kullanırım, gündüz de kullanırım. Her kıyafette de kullanabileceğini düşünüyorum aslında. Zaten şimdi sizinle üç farklı kombin paylaşacağım. Ee, bir site paylaşacağım, Trend Bende diye. Ee, sitede böyle e, hem çok uygun fiyatlı ürünler var, hem de gerçekten şık, farklı böyle e, high store mu <laughs> deniyor. İşte pahalı markalarda da bulabileceğiniz ürünler var. Bu senenin trendleri ürünler de var. Ben Instagram'da böyle keşfette gezerken birkaç kişide zaten bu tarz parçalar böyle görmüştüm. Yani birkaç kişi dediğim birçok kişide görmüştüm.
Aynı yerden mi aldık inanın bilmiyorum ama ben onlardan daha ucuz aldım. Bu arada bu göstermiş olduğum, birazdan göstereceğim kıyafetlerin linklerini aşağı bırakacağım. Aynı şekilde picodi nokta com'un linkini de aşağı bırakacağım. picodi nokta com bence mutlaka bakın. Çünkü ben videolar için ışık alacağım. Işıkları bile picodi nokta com'daki kodlardan böyle kurcalayıp bulup gidip öyle aldım. Çok daha karlı bir alışveriş oldu benim için. Yani kar kardır diye düşünüyorum. Ee, öyle orada çok güzel markalar, mağazalarda bulabilirsiniz. A'dan Z'ye her şey var dediğim gibi. Şimdi isterseniz direkt kombinlere geçelim. İlki benim şu an üstümde olan kombin. Evet, benim videom bu kadardı. Videonun içinde kıyafet önerdim, makyaj önerdim, site önerdim. Bunların hepsini dediğim gibi merak ediyorsanız aşağıdaki açıklamalar kısmına mutlaka ve mutlaka bakın diyorum. Bu arada favori kombininiz hangisiydi? Aşağıya mutlaka yazmayı unutmayın diyorum. Benimle birlikte paylaşın bunların hepsini. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz gelecek videolarımdan haberdar olmak için kanalıma aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşçakalın.